Salın da gel aman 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 ey. Meydan kız görsün aman. Meydan kız görsün aman.
Duruyor karşımda aşkım. Seni bana yazdı Mevlam, şükürler olsun. Herkes duysun, ilan ediyoruz. Biz birbirimizi çok çok seviyoruz. Son nefesimize, son günümüze kadar beraber yaşlanmak istiyoruz.
Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, oynamanın geldi vakti saati. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, oynamanın geldi vakti saati.
Hadi oğlum.
Danalarım var. Buzağlarım var. Düvelerim var. Almayacağım. Yemeyeceğim elime. Yürü! Yürü! Ah, ah, vay, vay! Yürü!
Abisi sünnet düğünü vardı. O yüzden onun merasimi bittikten sonra kızımızın eğlencesini yapmaya kalktık. Gelinlik giydirdik, kınasını yaktık. Her bir eğlencesini tas teptirdik. Babasını mezarlığına götürdük. Kızımı çok sevindirdiler, memnun oldum. Bütün ailemiz, abileri, o abisi olsun, enişteler olsun, kardeşleri olsun. Köy halkından da Allah razı olsun. Köy halkı çok önemliydi hepsine.
Çok güzel.
<laughs> Benim yavrum. Allah razı olsun.
Baba.
Herkesten Allah razı olsun. Köy halkının şeyini, iyiliğini unutamak. Bu bebeğe takılar taktılar. Hiç yani hiçbir şeyden mahrum etmediler.
Mahrum etmediler hiçbir
Allah razı olsun.
Benim ev.
Abisiyle oynuyor. Bak şelale falan. Bak.
Ben, babam, abim, benim.
Bak.
Lütfen.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyor. Dudu'ya, Mehmet abime diye hepsine teşekkür ederim diyor.
Koştum.
Çok mutlu oldum diye.
Abim, gelir babam, bakar.